Herkese merhabalar. Yazılı Havuzu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kanalımız yazılıya hazırlanmanın çok ötesinde bir kanal. Kanalımızı tüm derslerde düzenli takip ederek gireceğiniz sınavda ne olursa olsun beraber harika bir hazırlık yapmış olacağız. Bu videomuzda sizlerle birlikte sekizinci sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi Atatürk Dönemi Türk Dış Politikası ünitesinin üçüncü yani son konusu olan HATAY'IN ANA VATANA KATILMA konusunu işleyeceğiz. Bu videonun ders notlarının P D F'i açıklama kısmında mevcut. Oradan eğer önce P D F'leri indirip kendiniz bir kez okuyup sonra da dersi buradan takip ederseniz hiçbir eksiğiniz kalmayacak ve gireceğiniz tüm sınavlarda tüm soruları doğru yapacaksınız. Hazırsanız vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Evet değerli arkadaşlar, bir önceki konuda Atatürk dönemi Türk dış politikası demiştik. bin dokuz yüz yirmi üç ve Atatürk'ün ölüm tarihi olan bin dokuz yüz otuz sekiz yılları arasındaki sürece Atatürk dönemi dış politikası demiştik. O süreçte Hatay alınmaya çalışılmış ancak Atatürk'ün sağlığında bu gerçekleşmemiş. Şimdi nasıl bir sorun var? Önce ona bakalım. Şimdi Hatay sorunu Suriye'yi sömüren Fransa'yla bir problem oluyor. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Hatay Fransızlar tarafından işgal edilmişti. Milli mücadelede ilk kurşun Hatay'da Fransızlara karşı atılmıştı. Batı cephesinde kazanılan Sakarya Savaşı'ndan sonra da Fransa ile yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi bir'de Ankara Antlaşması'nı yapmıştık. Şimdi Ankara Antlaşması'nı bir hatırlayalım. Hatay Fransız mandasındaki Suriye'ye bırakılacak. Suriye'ye bırakıldığına göre misak-ı milliye uygun değil. Hatay'da Türkçe konuşulacak, Türk parası kullanılacak. Bu da arkadaşlar Türklerin yoğun olarak yaşadığının bir göstergesi ve Hatay halkıyla kültürel bağımızı devam ettirmek istiyoruz. Tabii Hatay'ın durumu Lozan'da Türkiye ile Fransa arasında biraz önce konuştuğumuz Ankara Antlaşması'na göre devam ediyor ve Hatay ana vatanın dışında kalıyor. Yani yine e, misak-ı milliye aykırı bir durum arkadaşlar. Ve Atatürk Adana'ya bir gezi düzenliyor. Diyor ki kırk asırlık Türk yurdu yaban ellere bırakılamaz diyor. Ancak arkadaşlar Atatürk e, ömrünün son dönemleri hasta ve doktorlar şiddetle istirahat etmesini söylüyor. Buna rağmen bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz otuz yedi yılında Atatürk Mersin ve Adana'ya bir gezi düzenliyor. Yani hemen Hatay'ın yakınına. E, ve orada arkadaşlar Mustafa Kemal'in hastalığına rağmen oralara gitmesi özverili, fedakar, vatansever ve kararlı bir insan olduğunu gösterir. Almanya ve İtalya'nın saldırgan tutumları tabi dünyada yeni bir savaş tehlikesini ortaya çıkarıyor. Fransa bu yüzden bin dokuz yüz otuz altı yılında birer birer sömürgelerinden ayrılmaya başlıyor. Yani artık kendi topraklarına savunacak, içe kapanacak. Ve Türkiye diyor ki böyle bir durumda Hatay E, Suriye'ye bırakılmasını biz kabul etmiyoruz. Eğer Fransa çekiliyorsa Hatay bizimdi. O zaman Hatay bağımsız olsun diyoruz. Fransa bu durumu kabul etmiyor. Konu Milletler Cemiyeti'ne götürülüyor. Milletler Cemiyeti de diyor ki arkadaşlar, Hatay iç işlerinde serbest, dış işlerinde Suriye'ye bağlı özerk bir yer olabilir diyor. Ve bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Hatay'da seçimler yapılıyor. Ve yapılan bu seçimde arkadaşlar Hatay Meclisi'nin milletvekillerinin çoğu Türklerden oluşuyor. iki Eylül bin dokuz yüz otuz sekizde Hatay Meclisi diyor ki artık biz yeni bir devletiz ve bizim adımız Hatay Cumhuriyeti diyor. Yani Hatay Atatürk zamanında arkadaşlar bağımsız oluyor. Bak tarihe dikkat edelim. iki Eylül bin dokuz yüz otuz sekiz. Atatürk ne zaman ölmüştü? on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz. Yani Atatürk ölmeden birkaç ay önce Hatay bağımsızlığını ilan ediyor. Ancak bağımsızlığını ilan ediyor derken e, bu Türkiye'ye katıldığını göstermez. Hatay kendi başına bir devlet oluyor. Yani bugün biz Türkiye Cumhuriyeti nasıl devletse orada bir Hatay Devleti kuruluyor. E, ve o Hatay Devleti'nin bayrağını da bizzat Atatürk çiziyor arkadaşlar. Hatay'ın ilk ve tek cumhurbaşkanı vardır. Bu da bir genel kültür bilgisi olarak bilebilirsiniz. O da Tayfur Sökmen'dir. Eğer günün birinde kim milyoner olmak ister yarışmasına falan giderseniz işinize yarayabilir. Hatay Devleti yöneticileri Türkiye'ye katılmak istiyorlar. Artık orada bağımsız yeni bir devlet kuruldu. İkinci Dünya Savaşı tehlikesi başlıyor. Yine Almanya ve İtalya dedik arkadaşlar, bir saldırgan tutum. Fransa da burada Türkiye ile bir ittifak yapmak istiyor. Türkiye'yi yanına çekmek istiyor. Ve e, bizim bu tezimizi de, yani Hatay'ın Türkiye'ye katılmak isteğini de Fransa destekliyor. Ve Hatay Meclisi yirmi üç Haziran bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde oy birliğiyle Türkiye'ye bağlanmayı onaylıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi de bunu yedi Temmuz bin dokuz yüz otuz dokuzda kabul ediyor ve diyor ki Hatay Türkiye'nin bir ilidir diyor arkadaşlar. Ve böylelikle Hatay bize bağlanmış oluyor. Şimdi bakıldığında Misak-ı Milli'ye uygun mu? Evet. Zaten Misak-ı Milli sınırlarındaydı ve tekrar ele geçirdik. Atatürk Hatay'ın alınması için çok kararlı davranmış. Ölümünden bir yıl önce oralara gidip geziler yapmış arkadaşlar. Ee, yine bir savaş durumu yok. Barışçıl yollarla çözüyoruz. Ancak şunu unutmayın. Hatay Atatürk zamanında bağımsız olmuş ancak Atatürk'ün ölümünden sonra anavatana katılmış bin dokuz yüz otuz dokuz yılında. Evet değerli arkadaşlar, dersimiz burada bitti. Ee, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sizler için faydalı bir video olduğunu umut ediyoruz. Artık yavaş yavaş sona geldik. altıncı ünitenin son konusuydu. Bir sonraki dersimizde yedinci üniteye başlayacağız. Ve yedinci üniteden sonra da zaten kitabımız bitmiş olacak. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.